Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün 700 TL'lik hesaba girip sıfırdan bir kadro kuracağız ve düşük bütçeye göre nasıl bir kadro kurulur onu göstereceğim. Aynen bomboş tertemiz bir şey var. Hesabı var. Şimdi ilk olarak Messi zaten yani gözü kapalı alırsın. Messi'ye gözü kapalı alırsın. Sonra Zico'yu düşünür. Love şu an yedek olarak koyacağım Love'ı. Sonra Nedved iyi orta açar ha bak. Nedved alırsa şöyle. Sonra Eto da gelir bak. Eto hem hızlı hem böyle vurur topa. Severim. Ronaldo da gelsin. Belki çıkarız Ronaldo'yu. Cafu sağ beyimiz. Ya da Ben White mı ya? Ben White aslında daha iyi biliyor musunuz? Ben daha çok seviyorum. Sonra Beckenbauer'ı alalım. Şu anlık en iyi stoper bu gibi bakacağız daha. Tam incelemedim mesela. Vallahi yeni girdim. Sonra Saka var, Griezmann var. Griezmann'ı şimdilik yedek olarak koyalım. Şimdi buradan dikkat çeken Costacurta. Direkt çekerim. Del Piero, Harry Kane, Bellingham. Bellingham'ı bir orta sahaya koyalım. Yanına bir de Mbappe. Mbappe'yi de orta sahaya koyalım. Böyle bir orta saha kurabiliriz. Çünkü bu Mbappe'nin kartı arkadaşlar, ben bunu oynatıyorum bildiğiniz gibi. Boşluk kollayan. Bellingham da şey olarak. Bellingham da oyun kurucu muydu bu Bellingham? Bu da boşluk kollayan. İkisi araya kaçar. Aslında biraz zor olur ama bakarız, daha vaktimiz var. Bu genel derece değil mi? Aynen. Şimdi aşağıda başka dikkat çeken. Ben aşağılara bakıyorum. Aslında VR'ın kartı oynatabilir aslında, biliyor musunuz? Bakayım tam orta sahaymış. Oo yani. Eski kartı 2021'de kalma oyuncular vardı. <laughs> Oğlum 2021 oyuncuları şöyle dizilmiş lan. Vieira, Neuer, Davies, Rashford, Modric. Ah ah. Neyse konumuz şu an duygusallık değil. Kesin lan. Başka kim oynatabiliriz? Dostla çok kararsız kaldım ya. Aslında Saliba var. Saliba'ya koyalım. Başka. Bakayım. Ya Eto forvet ya. Eto bizim birinci forvet. Nedved de şöyle oynasın. Oynamıyor mu lan? O zaman şöyle yapalım. Böyle olur. Şu anlık böyle kadromuz. Çünkü Nedved herhalde neydi Nedved'in özelliği? Tam orta saha bak. Nedved tam uyumlu olur buraya. Guardiola bakalım bir özelliklerine. Orkestra şefi. Oo, paslı yüksek. Defansı nasıl? Defansı yok. Yok. Pep'i sallayın. Rodri var şu an mantıklı olarak. Bakayım Rodri'nin özelliklerine. Ön libero. Ondan da satayım. Tamam direkt. Yani daha kadroya koymadan özellikler. Uf 100 oldu. Şöyle bakalım bir de. Onu satayım. Baba daha şut gücü falan da var ha. Şöyle mükemmel arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta kendimi sağ çekeyim. Ben şurada durayım daha rahat görürsünüz. Yani kadro böyle, böyle. Başka. A Saliba D şu an. Neyse düzelir o sonra. Zico'yu alalım yedek olarak. Hatta pozisyon yapayım lan, ne uğraşıyorum ki. Pozisyon. Santrafor olarak başka. Haaland'ın bu kartı süper yedek olması lazım. Fırsatçı golcü. Aynen süper yedek. Bunu da ikinci yarı yargıda atabilirsiniz. Bunu da alalım. O Immobile var. Vinicius'un bu kartı sol açıda iş yapar. Sol açık yedeği olarak kullanırsınız. Böyle güzel. Yani Salih'ten bu hesabı alacak kişiye sesleniyorum yani. Osimhen'in kartı da varmış ha. Semih var. Başka başka. Tamam ya böyle şu anlık. GF olarak alınacak biri var mı? Yok. Sağ açık. Aslında Dembele'nin bu kartı yerin ortası olması lazım. Bunu da alalım. Başka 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 başka.
Mbappe aldık zaten. Göze çarpan kimse görmedim. OS, De Bruyne var aslında. Şu De Bruyne olabilir. Sonra şu şey olabilir. Odegaard. Aşağı inelim. Göbek olarak göze çarpan birini göremedim. Dostlar Rice olabilir. Rice iş yapabilir aslında. Ama şimdi dursun böyle. Bizim kalecimiz eksik. Bakıyorum kim var, kim var, kim var, kim var. Skriniar, bak şu Delight'ın şu kartını koyalım yedek olarak. Bir de Marquinhos ya da Skriniar mı? Ya Rudiger biliyor musun? Bu oyunda Rudiger batlanasın. Rudiger çok iş yapıyor. Başka bir de yedek kaleci bakalım. Şimdi kaleci. Ter Stegen, Odegaard diyorum. Ederson. Başka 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 kim var? Ter Stegen. Aslında Ter Stegen bu aralar batlı diyorlar arkadaşlar. Onu kullanabilirsiniz. Aynen ben Ter Stegen'i tercih edeceğim. İki tane yedeğimiz var. Bir tane kaleci yedeği alalım. Ter Stegen daha iyi kartı varmış burada. Ama sanki diğeri daha güzel gibi. Neyse ona siz karar verirsiniz. Yedek olarak Ederson alalım. Bir tane daha yedek ayarlayalım şöyle bakalım. Aa, Pedri var aslında burada. Pedri'de yerin ortası olması lazım. Onu da bir koyalım. Şu anlık böyledir kadro. Bir de benim bir tane diziliş var arkadaşlar. Şu an favori dizilişim bu. Sol kanat, sağ kanat, şöyle tek OS. Yani bir tane forvet lazım. Kim alabilir forvet? Dembele alalım. Şöyle Dembele. Dembele diyorum ama Vinicius Junior. Ha şöyle çift forvet. İleri koyalım böyle. Tamam bak böyle uf. Kadronun ateşinde baksanıza aynen böyle. Bir derin çizgi verelim. Bir de set talimat olarak. Defans, derin çizgi Rodri'ye. Şu anlık ben böyle oynatırım arkadaşlar kadro elinde olsa. Menajer olarak da şeyler var bakayım. Bunlar varmış. Arteta da var ama eski kartı. Bakayım kim var lan başka gözü çarpan kimse yok mu? Kafayı belki tercih edersiniz. Sonra kim olabilirsiniz? Neymar. Başka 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 görebildiğim bir oyuncu Odegaard olabilir. Benim tavsiyelerim arasında. Bernardo Silva güzel. Evet. Şimdi başka başka Ronaldinho'nun bu kartı iş yapabilir. Iniesta pas atar. Ter Stegen'in bu kartı belki değiştirebilirsiniz. Tam böyle iyi ya. Başka görebildiğim bayağı potu falan var. 700 liraya bence gayet iyi hesap Messi'li, Mbappe'li falan filan. <laughs> Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Güzel bir içerikti. Sıfırda güzel bir hesap kurduk 700 TL'ye. Kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize dikkat edin. Bay bay.